Sevgili izleyenlerim, şu an Muhsin Bayburtlu su dolduruyor Kırkçeşmeler'den.
Ama özellik.
Ama özellikle ne için biliyor musunuz?
Bayburt'un içinde kurulur düğün, çalınır davullar sevdiğim bugün. Çalınır davullar sevdiğim bugün. Sana demiştim ki alırım bir gün. Ağlama sevdiğim o düğün bugün. Ağlama sevdiğim o düğün bugün.
Sevgili izleyenlerim, şu an Muhsin Bayburtlu su dolduruyor Kırkçeşmeler'den.
Ama özellik.
Ama özellikle ne için biliyor musunuz? Asım Ocaklı şu an İstanbul'dan özellikle Kırkçeşmeler'den su getir. Muhsin'e tembihledi. Ben devreye girdim. Olmaz dedim ama yok dedi, getirin. Şimdi dinleyelim.
Vallahi Asım Hoca'yı aradım, ne var ne yok Bayburt'tayım, bir şey istiyor musun? Dedi ki Kırkçeşmeler'den ben bir pet şişeye doldur su getir.
Su getir.
Ya dedim ne dersin? Seher ne dedi? Getir kardeşim. Ben de şimdi aldım götüreceğim onu.
Evet. Bayburt sevgisi.
Bayburt sevgisi tabii.
Bayburt sevgisi
Belki bunu içer, belki içmez ama saklayacak.
koklayacak.
Hah, doldurdum götüreceğim.
Bayburtların işte vatan aşkı bu olsa gerek.
Öyle değil mi? Doğrudur.
Ben de devreye girdim sevgili izleyenlerim. Devreye girdim. Ya dedim bak Kırkçeşmelerin suyu biraz temiz gibi değil falan. O size ne dedi? Oradan lazım bize.
Oradan lazım. Biz dedik başka yerden yok dedi.
Oradan lazım.
İlla da oradan.
Evet.
Şimdi ben de aldım bunu götüreceğim Allah nasip ederse.
Evet kardeş, hayırlı iş için Muhsin de gelmiş buraya. Benim sevgili dostum, arkadaşım, mahallelim.
Teşekkür ederim.
İki tane de dertleştik. Çayımızı da içtik.
Çok sağ ol. Allah razı olsun.
Allah yolunuzun açık etsin.
Amin. Allah razı olsun.
İstanbul'da herkese de selamlar olsun.
Ben bütün izleyicilere selamlarımı sunuyorum.
Selamımızı götür.
Sağ olsunlar, var olsunlar.
Evet. Şimdi bir şey daha soracağım hazır kamera açıkken. Şu bizim, yok fazla bir şey sormayacağım.
Fazla bir şey sorma ha.
Şu bizim son türkün, belki son değil de ben öyle görüyorum.
He.
Bayburt'un düzüne kurulur düğün.
Bayburt'un içine.
İçine.
Hı hı.
He. Ya bu türkü çok tutuldu. Gerçekten de çok kalite bir türkü. Onun hakkında şöyle bir şeyler diyebilir misin bize?
Şimdi ben o türkü albüm yaparken en son rahmetli Şingah Mahallesi'ne Süleyman Artar verdi bana. Kendisi kalp krizinden vefat etti. Allah'ım gani gani rahmet eylesin.
Sözleri ona mı ait?
Sözleri o verdi bana. Sadece bir kıta söz vardı. Ben ona ikinci bir kıtayı yazdım. Ama nasıl olur, nasıl olur, Şingah'ın düzüne kurulur düğün. Ben onu Bayburt'un düzüne, tek Şingah için değil de Bayburt için uyarlamaya çalıştım. Çok da güzel türkü oldu.
Çok güzel oldu.
Okuduk da.
Beste sana mı ait?
Sözlerin bir kıtası Süleyman Bestesi falan bana ait.
Süleyman Artar'a. Var. Beste?
Beste bana ait.
Beste de sana ait.
Yani.
Çok güzel olmuş.
Allah razı olsun.
Artık çıraklık, ustalık şimdi ustalığın üstü ne oluyor böyle?
Artık bilmiyorum ne oluyor.
Ustalığın üstü. <laughs> Duayen sanatçı diye biz artık. Oraya geldin çünkü yıllar verdi.
Allah razı olsun. Bayburtlardan Allah razı olsun. Şimdiye kadar bana karşı herhangi bir yanlış tutumlar olmadı. Valla ben geçenki röportajda da dedim. Bayburtların eci günü değil ya cücü günü severim ben. O yüzden İyi ki Bayburtluyuz biz.
Aynen öyle. Evet.
Tüm Bayburtlara yurt içi ve yurt dışında olsun selam sevgilerimi sunuyorum.
Şimdi sevgili izleyenlerim, benim kardeşimin bir prensibi, özelliği vardır. Bayburt türküleri hep götürür. Yani o da bir Bayburt aşığı. Tıpkı Çeşme, Kırk Çeşmelerin suyunu isteyen Asım Ocaklı gibi.
Evet, hocamız Asım Ocaklı istedi. Ben de aldım, yarın götüreceğim.
Evet. Evet. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Allah yolu izin açık etsin.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Davul çalınır da beklerim seni. Çevrilmiş oynuyor Bayburt gençleri. Çevrilmiş oynuyor Bayburt gençleri. Sevgiyle doludur bütün kalpleri. Ağlama gelsen de Bayburt dilberi. Ağlama gelsen de Bayburt dilberi.